Sabahın çok erken saatlerinde uyanırım genellikle. Hemen abdestimi alır, iki rekat namazımı kıldıktan sonra otururum o günkü dersimin başına. Ben Ramazan Talha, on bir yaşındayım. Hafızlık öğrencisiyim. beşinci sınıfa gidiyorum aynı zamanda. Yani hem okul hem hafızlık beraber devam ediyor. Ülkemi çok seviyorum. Tanıdıkça bu sevgim daha da artıyor. Bu güzel vatanımızı daha fazla tanımak ve sizlere de tanıtmak amacıyla hafta sonları yollara düştüm.
Ben bir minik seyyahım, gezerim gönlüm götürdüğünce. Ben bir minik seyyahım, anlatırım dilim döndüğünce. Haydi sen de gel benimle, keşfedelim hayretler içinde. Sevgi dolu geçmişiyle, gezelim tüm vatanı birlikte.
Değerli seyircilerimiz, yeni bir bölümde, yeni şehrimizde yepyeni konularla sizleri gönülden selamlıyorum. Selamun aleyküm. Bugün anlamış olduğunuz üzere güzel ülkemizin güzide başkenti Ankara'dan e, sizlere bir sürü konular anlatacağım. Bakalım bunlar nelermiş? Gelin bir bakalım. Buyurun. Ben merak ettim. Arkadaşlar şu an Ankara'nın en eski yerindeyiz. Burası Ankara Kalesi'nin surları içine kurulmuş Kale Mahallesi. Ankara Kalesi surları içinde olan Kale Mahallesi eski bir yapma, eski bir e, tarihe sahip. Evleri çok ünlüdür. Bugüne kadar e, restore edilerek korunmuş. Ama benim size göstermek istediğim asıl şey Ankara Kalesi. Hadi gelin buyurun, Ankara'ya yukarıdan göz atmaya ne dersiniz? Buyurun. Hayırlı işler abla.
Ankara'nın ortasında Altındağ ilçesinde bir tepe üzerinde bulunan bu kalenin ne zaman yapıldığına dair kesin bir bilgi yoktur. Bazı kaynaklara göre kale tarih öncesi zamana dayanır. Bazı kaynaklarsa kalenin Hititler zamanında yapıldığını yazar. Kale dışarıdan göründüğünden daha büyük bir alana sahiptir. Manzarasıyla yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken kale, iç kale ve dış kale olmak üzere ikiye ayrılır.
Sayın seyirciler, gerçekten izlemesi çok güzel. Manzara o kadar büyük ki yani biz şehrin yanında küçük bir karınca kadar kalıyormuşuz, onu anladım. Yüksekten alçaklara bakmak, yani anlatamayacağım kadar güzel bir şey, bir görüntü var şu an. Evlerin güzelliği, yaşamların iç içe girdiği yer.
Bütün Ankara şehrini görüyor musun oradan?
Ankara o kadar büyük ki buradan bile görünmüyor. Keşke görebilseydim. Ama çok yani uçsuz bucaksız gibi bir yer gözüküyor şu an. Arkadaşlar Ankara'da sıradaki durağımızın adı arkamda görmüş olduğunuz Şehit Cuma Dağı Tabiat Tarihi Müzesi. Bu müze de bayağı büyük bir müze. Ee, hadi içeriği keşfetmeye ne dersiniz? Hep beraber gidelim. Buyurun. Aa, nereye geldik böyle? Birisinin dinozor iskeleti var, baksanıza. Uçan dinozor. Şurada bir mamutun iskeleti var anladığım kadarıyla. Arkadaşlar şu iskelet bir mamutun iskeleti. Boynuzları falan da var. Kocaman çünkü. Ondan sonra burada bir daha boynuzlu bir dinozor var ama ben bunun ismini bilmiyordum. Bilmiyorum. Bakın şurada ismi yazıyor. Balaenoptera phylasus diye bir adı varmış. Yavru balina kafasıymış. Yani balinanın sırf kafatası bu kadarsa bir de kendisini düşünemiyorum yani. Hadi gelin bir de içeriye girelim. Burada daha çok farklı şeyler var.
Vay!
Ramazan, buradaki hayvanlar sence ne?
Yani tahminimce bunlar Anadolu'da yaşayan hayvanların e, bir kesiti. Sence ne dış ses?
Doğru tahmin ettin. Baksana, kangal, karabaş köpeği, yaban domuzu, dağ keçisi ve tilki var. Yani Anadolu'ya ait ırkları burada bir araya getirmişler Ramazan.
Evet. Bu arada çoban köpeğinin büyüklüğü şu an benim boyum kadar. Onu söylemek istiyorum. Kocaman. Şurada bir tilki var bakın. Kurt var. Arkada geyik var. Şuraya tırmanmış bir dağ keçisi var. Aa, deniz kaplumbağası. Sonra uuu, arkadaşlar tilkiler var burada. Çok kızgın tilkiler. Bir akbaba kocaman. <laughs> Deve kuşu.
Ankara Şehit Cuma Dağı Tabiat Tarihi Müzesi, ülkemizin her yerinden derlenmiş beş bine yakın örnekle oluşturulmuş ilk ulusal tabiat müzesidir. İçerisinde tarih boyunca yaşamış hayvanlardan fosiller, ilk insanlardan araç gereçler, binlerce yıllık gerçek ayak izi, tarih öncesi dinozorların iskelet maketleri, günümüzde yaşamakta olan hayvanlar, madenler, mineraller, tabiata dair her şeyden örnekler, maketler bulunmaktadır.
Arkadaşlar duymuş olduğum bilgiye göre asıl fosiller buradaymış. Hadi gelin bir de buraya bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhabalar, hoş geldin.
Sıra da buraya geldi. Bize burayı anlatır mısın fosilleri?
Ha, fosilleri. Fosili ben de çok kısa bir şekilde tanımlayayım. Bak şuradaki tabloya bakarsak burada da farklı fosil örneklerimiz var bizim. Fosil, e, jeolojik dönemlerde yaşamış olan bitki ve hayvan kalıntılarına diyoruz. Yani taşlaşarak günümüze kadar gele, gelmesine biz fosil diyoruz. Gel. Bak müzemizin en güzel örneklerinden biri olan amonit dediğimiz, biz buna dev amonit diyoruz ve bunun en güzel tarafı Ankara bölgesinde bulunmuş olması. Yani Ankara civarında Köserelik denilen bir mevkimiz var bizim. Köy gibi bir yer. Bu fosilimiz orada bulunmuş. Gördüğün gibi bak orijinal bir fosil bu. Devam edelim bakın. Şurada gördüğünüz vitrinlerdeki fosillerin hepsi omurgasız fosiller.
Bunlar birbirinden nadir örnekler, birbirinden güzel örnekler ve yine Ankara ilinde bulunan omurgasız fosil örneklerimiz. Gördüğün gibi bak mesela kimisi çok iri oluyor, kimisi çok küçük oluyor. Ha, arada bir de buna sadece omurgasız değil, bak şurada diş görüyorsun değil mi? Omurgalı dediğimiz bir hayvan dişine ait olan. Sırf denizelleri almamışız buraya. Başka yerleri gördünüz mü? Ben antropoloğum. Kendi bölümümle ilgili, benim alanımla ilgili dolaştırayım seni.
Olur Allah, çok güzel olur.
Gel bakalım. Burada görmüş olduğunuz Manisa'nın Kula ilçesinde bulunmuş olan, yani Kula ilçesine bağlı Demirköprü denilen bir yerde volkan patlamaları sonucu oluşmuş olan ayak izi fosili. Bu çok güzel bir örnek. Dünyada son derece az sayıda bir örnek ve bu örneklerin bir tanesi de bizim müzemizde bulunuyor.
Sibel Hanım, bu gördüğümüz gerçek fosil mi?
Burada görmüş olduğumuz e, Manisa'da bulunmuş olan ayak izi fosilimiz orijinal bir fosildir. Dediğim gibi bunun e, örneği dünyada çok fazla yok.
Peki, ben bir şey daha merak ettim. Bu ayak izinin sahibi sizce ne zaman yaşamış?
Yaklaşık olarak bunun tartışmalı da olsa, tartışmalı derken artı eksi olarak söylüyorum, böyle on üç bin, on dört bin yıl deniyor yaş olarak.
Vay, on üç bin yıllık bir ayak izi.
Burada mesela iğne gibi kullandıkları dikiş aletleri diyelim. Devam edelim. Bak şurada obsidiyenden yapılmış olan böyle saplı aletler, böyle kesici, hayvan derisini yüzmek için kullanılıyor.
Ramazan, hatırlıyor musun? Biz nerede görmüştük daha önce böyle bir şeyi?
Yanlış hatırlamıyorsam dış ses Çatalhöyük'te olması lazım.
Evet, Çatalhöyük.
Görebilirsiniz, Anadolu'da var çünkü. Bir de bu taş nedir diye merak edersen Ramazan, obsidiyen taşından.
Sibel Hanım, bu verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Lütfettiniz, müzemize geldiniz. Tekrar bekliyoruz.
Memnun oldum tekrar.
Ben de çok memnun oldum. Minik seyyah Ramazan. Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar bundan sonra kimse bana üniversiteye giremedim veya girmedim diyemez. Alın işte, şahit olun, Ankara Üniversitesi. Şimdi gireceğim işte. Buyurun beraber gidelim.
Arkadaşlar şimdi kampüsün içindeyiz. Dış ses, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii, sor.
Şimdi kampüsü daha önce çok duydum ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Sen biliyorsan bana bir anlatır mısın?
Tabii. Kampüs, bir yüksek okulun ya da üniversitenin tüm birimleriyle üzerinde kurulmuş olduğu alana verilen isimdir. Yani öğrencinin içerisinde yaşadığı eğitim binalarından kütüphanesine, öğrenci yurtlarından spor salonuna kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayabildiği sosyal yaşam merkezidir. Nasıl? Beğendin mi burayı?
Evet, yemyeşil. Çok güzel yani. Keşke bir an önce büyüsem de bir üniversiteye girsem ya.
Ankara Üniversitesi'ne bekleriz o zaman.
Arkadaşlar size bahsettiğim sürpriz var ya. İşte o sürpriz Türkiye'nin ilk açılan, yıllar önce e, Ankara Üniversitesi tarafından kurulmuş oyuncak müzesi. Ben oraya gitmek için çok sabırsızlanıyorum. Dış ses, hadi gelin buyurun gidelim ya.
Ramazan hoş geldin. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sen geleceğin için biraz heyecanlıydık. Seni burada misafir edeceğimiz için. Ee, Ankara Oyuncak Müzesi'ne ilk kez geliyorsun.
Aynen. Ee, burası bildiğim kadarıyla Türkiye'nin ilk açılan oyuncak müzesiymiş. Yaş olarak bayağı büyük bir müze değil mi?
Oldukça büyük. otuz iki yaşına gireceğiz yirmi Nisan'da.
Oo.
Tam olarak otuz iki yaşına gireceğiz. otuz ikinci yılımızı kutlayacağız. Daha önce hiç Oyuncak Müzesi'ne gittin mi Ramazan? O zaman ilk Oyuncak Müzesi olacak burası.
<laughs> Aynen.
Ama oyuncakları seviyorsun.
Evet.
Kendi oyuncakların da var. O zaman buraya girdiğinde ben sana çok kısaca rehberlik edeceğim. Benim adım Ceren. Ha bu arada Ramazan, sence müzemizde kaç tane oyuncak vardır?
Yani şu sırf giriştekiler gibi görünce e, bir bin tane yakın vardır.
Oo, epey yaklaştın. Müzemizde beş bine yakın oyuncak var. Bu gördüğün oyuncaklar, bak bu girişteki sağdaki ve soldaki oyuncaklar hep geleneksel oyuncaklar. İnsanlar çok uzun yıllar önce fabrikasyon oyuncak bulamadığı zaman çocuklarına kendileri uygun gördükleri, buldukları malzemelerden oyuncak yaparlarmış.
Şimdi sana neredeyse seksen yıldır, doksan yıldır üretilen bir oyuncak anlatacağım. Tel araba.
İnsan iskeleti gibi.
<laughs> Çok güzel, aynen insan iskeleti gibi. Bir araba iskeleti gibi. Ama bunu tellerden böyle yontarak, kendileri şekil vererek, birbirine bağlayarak ustalar yapıyor. Evet Ramazan, gel bakalım. Güzel. Şimdi burası bizim ana galerimiz. Yani içerideki oyuncaklardan, o girişteki oyuncaklardan biraz farklı. Gördüğün gibi biraz daha renkli bir galeri. Burada yaklaşık altı yüze yakın oyuncak sergiliyoruz biz. altı yüz oyuncak. Ama sen doğru bir tahminde bulundun. Yani aşağı yukarı sergide bütün müze genelini düşünecek olursak bin tane oyuncak var. Burada e, aslında kapıda girişte gördüğün o geleneksel oyuncaklara çok benzeyen oyuncaklar var. E, ve genellikle çocukların sokakta oynadığı oyunlarına eşlik eden oyuncaklar var. Sence ceviz kabuğu bir oyuncak olabilir mi?
Yani şu anki oyuncaklara bakarak bence hayır.
Ama olmuş. Sonra ceviz kabukları yerine bilyalar, misketler oynamaya başlamışlar. Misketlerle yapmışlar aynı işi. Aşık kemikleriyle oynamışlar. Hayvanların kemiklerinin parçası aşık kemikleri. Yine karşılıklı grup olmuşlar ve birbirlerinin aşık kemiklerini vurarak en çok aşık kemiğini kazanan birinci olmuş. Şimdi ben sana Türkiye oyuncak tarihinde bir yolculuk yaptırıyorum aslında. İlgini de çektiğini düşünüyorum. Ee, şimdi burada da çok daha farklı oyuncaklar var. yetmiş beş sene önce. Sen de yoktun, ben zaten hiç yoktum. <laughs> Belki bizi izleyen ziyaretçilerimiz bilirler, izleyiciler bilirler. yetmiş beş sene önce İstanbul'da tenekeden oyuncak üretilmiş. yetmiş beş yaşında oyuncaklar ve tekerleklerinin yan tarafında bir kurma aleti var. Şuradan yakından bakabilirsin Ramazan.
Hmm, evet.
Tekerlekten kuruyorsun, yere bırakıyorsun ve yarış başlıyor. Şu bir numaralı vitrinimiz, iki numaralı vitrinimiz. Bunların içinde hem yerli hem yabancı taşıtlar var. Küçük modeller. Bir de bu vitrinimiz Ramazan zeka oyunları üzerine kurulu. Burada dama var. Çin daması. Horoz marka, daha doğrusu eski küp puzzle'lar var, yapbozlar. Bunlar o kadar eski ki altmış senelik, yetmiş senelik oyuncaklar. Bir de dokuz numarada bak, Hamdi Dündar tarafından yapılmış yapı inşa oyuncakları var. Aynı şekilde istediğin evi, istediğin binayı böyle inşa ediyormuş gibi bir oyun oynayabilirsin onlarla.
Oyuncak kutuları rengarenk bir dünya. Çok rahat anlarsın mesela şurada pick-up auto diyor. Demek ki bu bir araba, oyuncak arabanın kutusu. Ya da zilli telefon. Demek ki küçük plastik bir telefon oyuncağının kutusu. Oyuncak kutuları, oyuncakların kimlikleri. Ne zaman yapılmışlar, hangi firma tarafından üretilmişler. Bunları öğrenebiliyoruz oyuncak kutuları üzerinden. O yüzden biz onları da sergileyelim dedik. Müzede yapacağımız son bir şey kaldı. Burada bazı oyuncakları deneyebiliyorsun.
Öyle mi?
Evet, madem yani gitmeden önce onlardan birini de denemeni isteriz. Şöyle dört nala bir at sürmek ister misin Ramazan?
Çok güzel olur.
<laughs> Güzel.
Gerçekten şimdiki buna benzer atlara çok benziyor.
Var değil mi? Evet.
Ee, ilk başta ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim Ramazan.
Ee, arkadaşlar mutlaka buraya gelin. Ee, yani ben bu kadar çok farklı oyuncak olduğunu bilmiyordum. Ee, tenekesi, tahtası, birçok şeyi var. Yani gerçekten güzel bir gezi oldu. Ee, Ceren Hanım'a da çok teşekkür ederiz bir de.
Memnun olduk sizi burada gördüğümüz için.
Artık görüşürüz. Bir sonraki durağımıza gitme vakti geldi. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, Ana, Ankara'daki son durağımız Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeyiz. Bu müze ülkemiz için çok değerli. Bunun nedenini içeriye girdiğimizde anlayacaksınız. Buyurun hep beraber gezelim. iki yüz bin, kırk bin diye geliyor. Dış ses gördün mü? Eskiden insanların hangi aletleri nasıl kullandığını göstermişler burada bize.
Evet, gördüm. Burada sergilenen aletler herhalde insanların ilk kullanmaya başladığı aletler.
Evet. Bunlar en, müzedeki en eski yapılardan. Mesela şu en eski kazma olabilir belki. Sonra burada da hayvanların ve insanlardan birkaç kemik örnekleri vermişler.
Ramazan, Anadolu Medeniyetleri Müzesi neden bu kadar önemli?
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde ilk önce anlamamız gereken şöyle bir şey var. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bütün Türkiye'de yaşamış medeniyetlerden kalan buluntular var burada. Yani mesela başka illere gitseniz belki böyle müzelerde sadece o ilin ve çevresindeki e, yaşamış e, medeniyetlerin buluntuları olur. Yani bu müze genel.
Evet, haklısın. Bakar mısın? Çatalhöyük burada da karşımıza çıktı.
Hatırlıyorsan bu boğa başlarını görmüştük, ocakları görmüştük. Mesela tavana çıkan bir merdiven vardı yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? İnsanlar merdivenle tavana çıkıp oradan e, evlerin çatılarını e, sokak olarak kullanıyorlardı.
Ramazan bak, bu da Çatalhöyük'ten duvar resmi değil mi?
Evlerin duvarları, hani demiştim ya günlük olarak kullanıyorlar diye. İşte bunda, bunda da onun bir örneği var. Bakın şurada avcılar var. Şurada da bir boğa var fark ettiyseniz. Bakın avcılar boğayı yakalamaya, yakalayıp avlamaya çalışıyorlar.
Aa, bir tane de burada var.
Aa, Çatalhöyük'te gördüğümüz leoparların orijinal hali arkadaşlar. Buraya mutlaka her Türk vatandaşının gelmesi gerek. Çünkü e, bu insanlar bizim atalarımız yani.
Atalarımız olmasa da bizden önce yaşamışlar değil mi?
Tabii ki. Yani bizim şu an yaşadığımız yerde eskiden o insanlar yaşıyormuş.
Dünyanın sayılı müzelerinden biri olan Anadolu Medeniyetleri Müzesi, tarih öncesi çağlardan başlayarak birçok uygarlığa ait tarihi eserlerle adım adım insanlığın nasıl geliştiğini belgeleriyle, eserleriyle anlatıyor bizlere. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Avrupa'da Yılın Müzesi unvanını alan müze, Anadolu'nun köklü geçmişini, insanlığın beşiği olduğunu bizlere gösteriyor.
Bu heykel Hattilerin kralına ait bir e, güneş kursu.
Tarihsel sıraya göre sergilenmiş eserler arasında dolaşırken insanoğlunun yeryüzündeki binlerce yıl süren serüvenine de şahit oluyorsunuz.
Arkadaşlar bu müzede yürüdükçe insanlığın ne kadar geliştiğini fark ettim ben. İlk başta taştan kazmalar, kürekler yapıyorlardı. Şimdi altından kolyeler, bilezikler yapıyorlar.
Yontulan taşlardan pişirilen toprak kaplara, bakırı ve kalayı keşfetmekle sağlam tunç mızraklara, baltalara, altının parlaklığıyla ziynetin süslenmesinin rahatlığına, paranın bulunmasıyla ticaretin artmasına, anlaşmaların yapılmasına, kayıt altına almanın zorunluluğuyla yazının bulunmasına giden binlerce yıllık koridorlar var bu müzede.
Arkadaşlar artık insanlar yazıyı bulmuş, yazıdan sonraki devre başlamış. Yazıyı bulan ilk medeniyet Asurlara geçtik.
Orta bölümde taş eserler sergileniyor. Hattuşaş yani Hititlerin başkentindeki Aslanlı Kapı'nın her iki yanındaki aslanlar burada sergileniyor. Ayrıca Hitit askerleri, Hitit tanrıları, Hitit prensleri, muhteşem taş eserler var bu bölümde de.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Öbür bölümde yeni yerlerle, yeni şehirde güzel bir şekilde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Ben bir minik seyyahım. Gezerim gönlüm götürdüğünce. Ben bir minik seyyahım. Anlatırım dilim döndüğünce. Haydi sen de gel benimle. Keşfedelim hayretler içinde. Sevgi dolu geçmişiyle. Gezelim tüm vatanı birlikte.